Toplu Konut İdaresi TOKİ, Kayabaşı 496 konut projesinde yer alan hak sahiplerinin daireleri şantiye alanındaki teslimat ofisinde teslim edilecektir. Öncelik olarak hak sahiplerine Toplu Konut İdaresi TOKİ'den dairelerin teslimi için teslim tarihli mesaj gönderilir. Mesajda belirtilen tarihte TOKİ sözleşmesi ve banka dekontuyla birlikte ilgili bankanın ilgili şubesine başvurulur. Bankaya dairenin kalan borcu kadar %1 KDV ödemesi, site yönetimi ve avans bedelleri ödenir. Banka işlemlerinizi tamamladıktan sonra dilerseniz banka önünde bekleyen ücretsiz servis araçlarımızla dairenizin bulunduğu şantiye alanındaki teslimat ofisine ulaşım sağlayabilirsiniz. Şantiye alanında bulunan teslimat ofisinde yüklenici firmanın teslim tutanağına imza atılıp site yönetimine kayıt yapılır. Daha sonra yetkili kişilerle dairenizi gezip dairenin eksik ve noksanlıkları tespit edilir. Daireniz 45 gün sonra oturum için hazır hale gelir. Maliyeti düşük olan eksiklikleri daire sahibinin yapması tavsiye edilir. Zira eksiklikler yüklenici firma tarafından yapılırsa süreç uzayabilir. Dairenin eksik ve noksan kısımları termosifon, korniş, aspiratör gibi daire sahibi tarafından yapılması gereken eksikliklerin takibi tarafımızdan alanında uzman kişilere yaptırılır. Bütün bu işler firmamız tarafından ücretsiz olarak takip edilir. Daha sonra referanslı müşterilerimize kiraya verilir, kira takip işleri firmamız tarafından yapılır. Yalnız kiraya verilecek dairenin fatura sözleşmelerini kiracının yapması gerekir. Satış devir düşünüyorsanız yine referanslı müşterilerimize bu işlemleriniz firmamız tarafından profesyonel ekiplerimizle yapılır.